Bugün de yemeğimizin yanına şehriyeli pirinç pilavı pişiriyorum. Kavuruyorum bir güzelce. Böyle her zaman böyle kavuracaksınız ki şehriyelerin her tarafı, bir tarafı siyah, bir tarafı pembe, rengarenk olmasın. Her tarafı bir olur. Devamlı karıştırırsanız melek kuzularım benim. Sıcak suyla, tuzlu suyla güzelce ıslattım. Onu da güzel yıkadım, süzgeçten geçirdim. Bundan da kavuracağım. Pirincimi de güzel kavurdum. Et suyunuz veya tavuk suyunuz da varsa onu koyabilirsiniz. Şimdi bende olmadığı için kaynattığım suyumu koyuyorum. Yavrularım, benim elim alışkın olduğumdan hiç ölçülü yapmıyorum biliyorsunuz mu? Göz kararı. Aha bak gördüğünüz gibi bak ben size gösteriyorum bak. Aha şimdi yüzüne çıkana kadar suyunu şeyini koydum. Ağzını da kapatacağım. Bu buna tam gelir. Şimdi altını da yarıma alayım. Ağır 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 pişsin. İşte bu kadar. Pilavımız da bir pişti. Şehriyeli pilavımız bol şehriyelice. Hani kavururken tereyağı da koydum. Zeytinyağıyla beraber lezzetli olsun diye kavurdum ya yavruları. Şimdi bak yağı şey, şimdi yine üstüne şöyle tereyağını da ayrıyeten şöyle içine sepeyim ki lezzetli olsun. İçine tekrar şöyle koyun, sayılmasın tereyağımız. Şehriyeli pirinç pilavımız da pişti. Gördüğünüz gibi tane tane içime de siniyor güzel olduğu zaman. Hepinize afiyet olsun, hayırlı iftarlar.